Selamlar Akrep Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlıyor olacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Akrepler, yani normal burcumuz, Ay Akrepler, Venüs Akrepler ve Yükselen Akrepler izleyebilirler. Hepsi de çok zor uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Akrep Burcu? Yazın bakalım yorumlara sevgili arkadaşlar, neler yapıyorsunuz? Her şey yolunda mı? Hayat nasıl gidiyor? Dinlemek, okumak isterim. Evet, hazırsanız şu vice versa destesiyle, çift yönlü destemizle öncelikle bir genel enerjinize bakalım sevgili Akrep Burçları. Akreplerin genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Mikrofon çalışıyor, tamam. <laughs> Arada bir kontrol edeyim. Şimdi arkadaşlar birisi var. Evet. Biri var. <laughs> Biri kesin var. Evet. Birilerine ay kartımız gelmiş şöyle. Bir kupası kartı. Böyle. Dünya kartı. Ve bir de bir kupa üçlüsü kartı gelmiş arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar gitgelli bir karakter var hayatınızda. Bakın böyle bir ay kartıyla git gel. Ayın iki yüzü gibi. Hani ayın gel git enerjisi vardır ya böyle. Aynı onun gibi böyle ne zaman nasıl olacağı belli değil olayların. Arka planda çok fazla işte bilinçaltında travmaları vardır, yükleri vardır falan. Ailesine çok bağlı bir tip olabilir. Annesiyle alakalı problemleri olan bir karakter olabilir. Git gelli biri var arkadaşlar ve size çok ciddi bir kaygı oluşturuyor bu kişi. Ya tam olarak çözemiyorsunuz bu kişiyi. Gizem, gizem, gizem. Gizem üzerine gidiyor her şey yani. Bu bir isim olarak değil. <laughs> Yani gizemli bir karakter gibi davranıyor. Veya sizi gizemli buluyor olabilir bu kişi. Bu kişiyle biraz arkadaşça ilerliyorsunuz arkadaşlar. Kupa üçlüsü kardeş. Sosyalleşelim, keyfimize bakalım. Bir ad falan konulmasın. İşte ara ara görüşüyorsunuzdur. Ara ara güzel. Ya mesela iletişime geçtiğinizde çok güzel vakit geçiriyorsunuz. Bazılarınız uzak mesafe bu kişiyle. Bazılarınız da bir arkadaş, ortak bir arkadaş ortamında olabilirsiniz. Konuştuğunuz zaman falan o müthiş sohbet. Yani diyorsunuz ki uf müthiş ya, onun gibisi yok falan dediğiniz bir insan. Ama mesela aylarca konuşmadan da durabiliyorsunuz yani. Hani bir şey olduğunda iletişime geçiyorsunuz. Bir dert, bir sıkıntı olacak veya sizin ona bir şey danışmanız gerekecek veya o size bir şey danışacak. Böyle zamanlarda iletişime geçtiğiniz bir insan.
Daha çok. Sosyalleşme açısından güzel. Bazılarınız için aynı okuldan mezun olmuş olabilirsiniz bu kişiyle. Veya ortak bir bağlantınız olabilir. Fikirleriniz çok uyuyor olabilir mesela. Çok güzel, keyifli vakit geçiriyorsunuz ama bunun ötesi yok yani. Kupa üstü kartı sadece güzel vakit geçiriyorsunuz. Sosyalleşme açısından iyi, arkadaşlık da çok iyi. Ama onun dışında kapalı kutu gibi veya sizi öyle görüyor bu kişi. Diyor ki yani yok yani bir şey falan dediğim bir durum. Şimdi bu kişiyle yakın zamanda böyle bir adım atma durumu yaşanabilir aranızda. Mesela size yazabilir, mesaj atabilir bu kişi. Ya da ne yapıyorsun falan, görüşelim mi ya da işte hayatın nasıl gidiyor falan diye böyle bir mesaj atabilir. Ya da sizden bu kişiye böyle bir hamle, bir şey gidebilir. Bir seviyesinde bir adım. Yani hani buradayım, unutmadık. <laughs> Biz de boş değiliz falan gibisinden böyle bir adım. Ama yani çok gitgelli bir karakter olduğu için veya siz o noktada hani ya işte ben aslında ilgiliyim ama işte hayatımı tam toparlayamadım. Ne bileyim eski ilişkilerden dolayı yaralıyım ya da sen hayatını tam toparlayamadığın için ben sana adım atamıyorum dediğinizde bir kafanızda bir oturmayan bir durum olabilir arkadaşlar. Ya sizin çok fazla bir çekimserliğiniz var ya da bu kişinin size karşı bir çekimserliği var. İki tarafında olabilir. Mesela siz özellikle işte karşı taraf tam olarak işte size nasıl yaklaşıyor emin olamıyor olabilirsiniz. Hayatında işte siz onun neresindesiniz ona emin olamıyor olabilirsiniz. Ya da belki hayatında birisi mi var? İşte bitirmeye çalışıyor olabilir. Böyle bir durum olabilir. Sizin açınızdan da kariyer hedefleriniz olabilir. Gerçekten böyle hani işte ben terfi istiyorum, onun için uğraşacağım ya da işte taşınmam gerekiyor, bu konuyu halletmem lazım ya da maddi olarak şu sorunu çözmem lazım dediğiniz bir durum olabilir. Gündeminizde böyle bir durum var. Dolayısıyla dünya kartı geldiği zaman şu demek oluyor. Yani bu kişi bu konuların yanında küçük bir detay olarak kalıyor. Sizin büyük resme odaklanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani gerçekten böyle baktığımızda tamam güzel minik minik adımlar ama sizin gerçekten önemli gündemleriniz var. Ya taşınmadır, şeydir falan. Bunlar çok önemli. İş değişikliği yapmayı düşünüyor olabilirsiniz. Belki taşınıp işinizi farklı bir yere taşımayı düşünüyor olabilirsiniz. Dünya kartı diyor ki yani büyük resme bir odaklan bakalım. Orada senin gündeminde acaba neler var? Sen diyor ufak detaylarla boğuşup işte belki gündemden kaçmaya çalışıyorsun ama bundan kaçamazsın diyor yani hani. Seni bir şekilde yakalar. Böyle tut diye yakalar diyor yani hayat. Böyle bir durum var. Çok kaygı oluşturuyorsa, bir şeyler netleşmiyorsa demek ki sizin öncesinde halletmeniz gereken başka bir konu var. O konuyu halledince bir şeyler netleşip olabilir. Bunu bir söyleyelim. Genel enerjiniz böyleydi arkadaşlar. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. O zaman şimdi bakalım bir. Aşk hayatınıza genel olarak bakalım. Ne var ne yok. Bir de aklınızdaki kişiye bakalım. Aşk hayatında sevgili akreplerin ne var ne yok. Girişte çıktı ama bazılarınız belki bu durumu kariyerde yaşıyorsunuz bu kişiyle. O da olabilir. İş arkadaşınız belki. Patronunuz olabilir. Genel olarak aşk hayatında sevgili akreplerin ne var ne yok.
Kamerayla alakalı bir şey çalışması yapıyorum da arkadaşlar. Normalde ben <laughs> biliyorsunuz şu tarafa şöyle bakıyorum. Ama aslında şuraya bakmam gerekiyor. Yani benim kameramla alakalı bir durum. Tam oturtamadım. O yüzden böyle ara ara tuhaf bakıyorsam bilin ki <laughs> ben şuraya bakmaya çalıştığım için oluyordur. Umarım doğru bakıyorumdur. Aynen. Tam lense bakmaya çalışıyorum. Bunu çözeceğiz beraber. Alışkınsınız siz bana. Bakalım şimdi aşk hayatımızda. Güzel. Tamam. Biraz fazla kart seçtim. Merak ettim hikayenin devamını. <laughs> Benim garanticilik ve merak. Evet. Öncelikle bir genel olarak aşk hayatınızı anlatalım. Sonra aklınızdaki kişiyi anlatacağım. Kupa böyle şövalyesi kartı gelmiş arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşların hayatında böyle su etkili bir karakter olabilir. Yani aldığım burç enerjilerini söyleyeceğim ama genel olarak aşk hayatınız duyguseli bağlantılı bir karakter var. Yani gerçekten sizin paylaşabileceğiniz, işte içinizi dökebileceğiniz bir insan var. Cidden hani diyorsunuz ki ya bu insan evet ya yani odur ya. Ne kadar tatlı bir bağlantı kuruyoruz. Yani onunla gerçekten anlaştığımız çok fazla şey var. Ama anlaşamadığımız şeyler de var falan dediğiniz bir durum ama yani çok fazla böyle dış etkenler söz konusu bu kişiyle. Yani yönetemeyeceğiniz durumlar var. Örnek veriyorum işte uzak mesafedesiniz. O kişiyle beraber olmak istiyorsanız işte taşınmanız gerekiyor. Bir tarafın taşınması gerekiyor. Engel bu. Ya da ailelerle alakalı bir durum var. İşte bazılarınız için bu kişinin hayatında zaten birisi olabilir. Halihazırda bitirmeye çalışıyor olabilir. Bu konu netleşmemiş olabilir. Bir karar alması lazım bu kişinin veya sizin. Bir karar alınması gereken bir durum var. O yüzden dış etkenler o kadar fazla ki bunu henüz yönetebildiğiniz bir evrede değilsiniz. Yani duygu var arada. Bakın yani duygusal olarak kimse kimseye boş değil. Bir duygu bağlantısı var ama o kadar fazla dış etken var ki sizin kontrol edemeyeceğiniz, kader çarkı, yönetemeyeceğiniz şeyler var. Yani hani bazı şeylerin zamanı gerekiyor. O yüzden de hani bırakmışsınız akışına, diyorsunuz ki ya kaderimizde ne varsa o yaşanacak deyip böyle bir şeyleri salmışsınız çayıra, Mevlam kayıra dediğiniz bir enerjidesiniz arkadaşlar. Aşk hayatınızda böyle bir durum var. Dış etkenler çok fazla yani. Ya iş güç ya para konuları ya üçüncü bir kişi enerjisi var. O konunun halledilmesi lazım. Hala çözülmemiş. İşte veya uzak mesafe var. Nasıl olacak? İş konunuz netleşmemiş olabilir. Parasal durumları kafanıza takıyor olabilirsiniz. İlerlemenizi etkileyen bir takım durumlar var. Şimdi aklınızdaki kişiden aldığım burç enerjilerini hemen söylemek istiyorum. Böyle kesinlikle bir başak alıyorum. Başak.
Bir balık da var. Aslan, koç. Ya bir de boğa enerjisini aldım. Bu burçlar baskın mı? Bu burçlar değilse dünyanın sonu. <laughs> Kanalı hemen mühürleyelim. Bu demek midir? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Sadece baskın arkadaşların burçları bunlar. Şimdi arkadaşlar bu kişi gerçekten böyle sıcakkanlı buluyorsunuz. O da sizi öyle buluyor. Bakın yani bu arada hani ben aklınızdaki kişi diye anlattığım kişi bazen siz olabiliyorsunuz. Siz diye anlattığım kişi aklınızdaki kişi olabiliyor. Hikayenize göre alabilirsiniz. Kolektif açılım çünkü. Kupa Kraliçesi kartı duygusal olarak çok güzel bir bağ var aranızda. Su artı su. Yani çok derinsiniz bu kişiye karşı ama bu kişi onu bilmiyor olabilir. Çok içinizde saklıyorsunuz mesela. Belki onu işte uzun yani zaman önce gördünüz ve beslediğiniz o duyguyu ona henüz söylememiş bile olabilirsiniz. Uzaktan böyle duygusal olarak besliyor olabilirsiniz bir şeyler. İşte hayatınıza o sıra başka insanlar girmiş olabilir falan. Duygusal olarak bir bağlantı var aranızda bu kişiyle yani. Derin bir bağlantı var. Ve hani onu çok şefkatli buluyor olabilirsiniz. Yani diyorsunuz ki yani ne kadar işte insanın içini sımsıcacık yapıyor falan. Düşününce böyle bir hissiyat oluştu bende de şu an buradaki enerji içselleştirdiğim zaman. Enerjiniz açıldı bana. Hani böyle çok tatlı. Size anlattığınızda dinliyor şefkatle. Aşırı tatlı bir insan falan. Böyle bir enerji. Tılsım şövalyesi genel olarak güvene önem veren, hani böyle belki istikrara, güvene önem veren, hayatında da böyle uzun vadeli insanları tutmak isteyen bir karakter olabilir. Yani çok yüzeysel birisi değil. Uzun vadeli biri olsun. Güvenebileceğim bir insan olsun. Uzun yıllar hayatımda kalsın. Onunla güzel bir hayat kuralım. Yavaş ilerlesin ama sağlam ilerlesin. Hani bir insanın hayatı net değilse işte ben de o net belirsizliğe çok girmek istemiyorum diyen bir insan olabilir. Şimdi evet. Şimdi sizden bu kişiye böyle somut olarak bir adım gidebilir arkadaşlar. Girişte de zaten duygusal bir adım gelmişti ya Kupa Ası kartı. Belki hani bir sinyal verir. Siz de ona böyle somut bir adım atmak isteyebilirsiniz. Yani hani ya bir görüşelim mi ya da konuşalım mı? İşte bir şey yapalım. Yani bir tohum atıyorsunuz. Tohum attığınız zaman hemen böyle ertesi gün yetişmez. Ama güzel böyle bir sularsanız, bakarsanız gelişir. Bakarsanız işte bakmazsanız dağ olur derler. Aynı onun gibi bir hikaye. Güneş kartı karşıdaki kişi de olumlu bir sinyal verebilir arkadaşlar. Olumlu böyle hani güzel pozitif bir enerjiyle açık, şeffaf bir şekilde yaklaşabilir size. Yani doğrudan yani ne yaşıyorsa zaten açık açık söylüyor bu kişi açıkçası baktığımda. Yani siz oradan sorduğunuzda daha doğrusu mesela sorduğunuzda dediniz ki böyle bir şey denesek mi ya da şöyle yapsak mı? Açık açık size her şeyi söyleyen bir insan olabilir. Yani çok fazla saklamayabilir bazı şeyleri. Şeffaf bir insan. Yani neyse dışında neyse içinde de öyle bir insan gibi görünüyor. Güneş kartıyla. <laughs> Şimdi alta yazacaklar. O karaktersiz, meymenetsiz falan işte. Neresi şeffafmış olmuş. Onun söylediği yalanlar daha olur buradan falan. <laughs> Ya o zaman enerjiler tam tersi olabilir arkadaşlar. <laughs> Güneş kartıyla bakın. Çok açık, şeffaf. Yani hani mesela belki bir şeyler çeviriyor olsa bile mesela diyor ki hayatımda biri var diyor. Bunu söylüyor mesela ya da diyor ki uzak mesafe böyle bir durum var. Hani bu engel oluşturabilir sana uygunsa ya da işte benim şöyle bir gündemim var ya da benim şöyle bir kalp kırıklığım var. Açık açık konuşan bir insan olabilir bunlarla alakalı. Pozitif ama iyimser ve tatlış da bir insan aynı zamanda. Yani böyle enerjisi çok güzel. Böyle odanın içini böyle sıcacık yapan bir karaktere sahip bu kişi özünde. Şimdi size verilen tavsiye arkadaşlar, karşı tarafın karar vermesini bekliyorsunuz ya da siz bir karar almakta zorlanıyorsunuz. Genel olarak bir kararla alakalı bir sıkıntı var kılıç ikilisi. Yani bir sıkışmışlık enerjisi var. Diyorsunuz ki ben bu olaydan nasıl çıkacağım? Şimdi burada seçenekler var. Siz gözünüzü de kapatmışsınız. Diyorsunuz ki yani olayın nasıl gideceğini görmek bile istemiyorum. Beni bir salın. Beni bir rahat bırakın dediğiniz bir durum var. Yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken şey biraz yani çok fazla illüzyon içerisinde kalmamak olabilir. Yani mesela karşıdaki kişi size bir şey sunmuyorsa o zaman ondan o beklenti içerisine girmemek lazım. İşte bir gün olabilir falan diye. Yani o an enerjisi nasıl ilerliyorsa onun üzerinden beklentilerimizi şekillendirmek lazım. Bir gün olursa güzel olur ama olmazsa da ben karalar bağlamam enerjisi çok tam kıvamdır yani. Tam bu kıvamda kalmanız gerekiyor. Sizi sıkışmışlığa iten, enerjinizi çeken bir durum varsa bu sebepten dolayı oluyor. Beklentilerimizi güzel bir şekilde dengeliyoruz. Şimdi arkadaşlar gelecek kısımda Joker kartıyla bakın sürpriz böyle beklenmedik bir olay yaşanabilir. İşin seyrini değiştiren bir olay. Yani böyle bir belki beklenmedik bir gerginlik, yani bir olay yaşanacak sürpriz bir şey Joker kartıyla. Çok sürpriz. Yani diyorsunuz ki bunu gerçekten tahmin edemezdim dediğiniz aradaki bağlantının gidişatını değiştiren bir olay. Belki size bir fırsat sunulabilir, bir teklif sunulabilir ya da karşı taraf yeni bir sayfa açmak isteyebilir. Yani onun görmediğiniz bir yönünü görebilirsiniz mesela. Çok böyle anı yaşayan aynı zamanda biri olabilir ya da böyle her şeye çok fazla reaksiyon veren, çok fazla içselleştiren bir karakter olabilir. Ya sanki böyle bu ilişkide bir devrim yaşanacak gibi arkadaşlar. Kupa dörtlüsü kartıyla. Şimdi bu olayın sonucu sizi çok tatmin etmeyen bir takım olaylar olabilir. Yani diyebilirsiniz ki ya gerçekten buradaki hikayede belki birbirimize uygun olmayabiliriz ya. Hani 3 tane güzel şey var ama ya bunlar beni tatmin etmeye yetmiyor. İşte ben dördüncüsüyle artık muhatabım gibi hissettiğiniz bir durum yaşanabilir. Yani işte bu benim içime sinmedi. Bana göre değil. Belki aşırı bir karakter. Yani hani her şeyi çok aşırı yaşayan birisi belki. Ya da işte bu karakter özelliğiyle ben anlaşamam. İşte ben daha sakin bir hayat istiyorum. Ya da işte benim şöyle bir hedefim, hayalim var. Ben hani onun bu kararsızlıklarıyla uğraşamam dediğiniz bir durum da olabilir. Gelecek kısmında bunlar gündeme gelecek. Sonrasında kule kartıyla Hayatınızda bir değişim yaşanacak arkadaşlar. Yani bir yıkım. Bu bazılarınız için bir taşınma olabilir. Bir taşınma yoluna girebilirsiniz. Ya birçoğunuz bence taşınacaksınız. Ya da bir iş değişikliği. Ya komple bir değişim, dönüşüm. Yani sağlam olmayan bir şeylerin komple değişmesi. Mesela dediniz ki ben bu işte yapamıyorum. Değişiklik ya da bir konumun değişmesi, statünün değişmesi, bir terfi, taşınma, direkt yer olarak taşınma olabilir. Hani bir takım anlaşmalar, sözleşmeler imzalanacak gibi görünüyor. Belki işten dolayı bir taşınma durumunuz da olabilir. Yani bu kişiyle ne kadar farklı olduğunuzu daha rahat anlayabilirsiniz. Belki bazılarınız işte o taşınmadan sonra bu kişiyle daha yakın olabilirsiniz ve hani şey düşünebilirsiniz ya da bir imkan verilebilir. Hani o kişiyle daha fazla görüşebilmeniz için. Bir şeyleri görüp aa yok ya bana göre değilmiş enerjisini anlayabilirsiniz. Uzak mesafede olan arkadaşlar. Yakında olan arkadaşlar da yani ne kadar farklı olduğunuzu anlayabilirsiniz. Özellikle bu kişi evliyse ya da böyle bağlı olduğu bir durum varsa, gelenekselci bir insan da olabilir mesela. Böyle bir durum varsa diyeceksiniz ya bu kişi bana göre değil ya. Hani çok farklıyız bu kişiyle. Yani ya bir yaş farkı var bu kişiyle aranızda, ya mesafe, ya kültürel bir farklılık, bakış açılarınız farklı, siyasi görüşleriniz farklı olabilir. Biriniz çok modern, bir taraf çok gelenekselci olabilir. O yüzden böyle bir durum var arkadaşlar. Gelecekte gündemleriniz bu olacak. Yani ya bir yıkım yaşanacak, yani bir değişiklik hayatınızda radikal bir büyük çaplı bir dönüşüm, değişim yaşanacak, taşınma gibi vesaire. Bu olmayacaksa da aranızda bu kültürel farklılık vesaire bu konudan dolayı bir yıkım yaşanabilir. Bunun sonucu da şunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Kılıç beşlisi kartıyla. Yani bazı savaşların kazananı olmaz ya. Çünkü bizim zaten o savaşa girmiyor olmamız gerekirdi. Ya ben mücadele ettiğim insan kime karşı savaşıyorum? Yani ben hani düşmanıma karşı mı savaşıyorum? Bu neyin mücadelesi ya? Bizim bu gerginliğe hiç girmiyor olmamız lazımdı deyip enerjinizi biraz geri çekebilirsiniz. İmparator kartıyla bir tık daha o zaman göreceksiniz ki karşı tarafın düşünceleri o kadar kendine has ki çok değişebilen bir insan değil. Mesela siz bu kişiden bir aksiyon almasını bekliyorsunuz. Ama bir türlü karşıdaki kişi bunu yerine getirmiyor. Mesela bir ilişkisi var, onu bitirmesini istiyorsunuz. Diyorsun, bir türlü bitirmiyor. Ya da bir iş var, onu bırakmasını istiyorsunuz. Bir türlü yapmıyor. Bir karakter özelliği var, onu değiştirmesini istiyorsunuz. Bir türlü hani yani en azından dönüştürmesini değil, sizin için değil de hani herkes için aslında dikkate alması gereken bir özellikken yapmıyor. Ya da bir fikriniz var, onu paylaşıyorsunuz. Karşıdaki kişinin fikri var, o iş bir şekilde ondan dönmüyor. Mesela konuşuyorsunuz 100 kere. Diyorsunuz ki bak hani şuna dikkat et, buna dikkat et falan işte. Ben seni önemsiyorum falan. Ama karşıdaki insan ne olursa olsun hep kendi bildiğini yapan bir insan. Bakın. Sonunda bakacaksınız, diyeceksiniz ki yani hep aynı şey gerçekleşecekse o zaman ben niye uğraşıyorum burada?
Bu zaman alabilir tabii. Hemen böyle haftaya çarşamba günü olmaz arkadaşlar. Bu muhtemelen bu yıla yayılacak bazılarınız için. Bazılarınız için de birkaç aylık bir süreç olabilir. Hali hazırda başladıysa bu hikayenin bu kısımları, yani tanıdık geliyorsa hikaye, o zaman biraz yaklaşmış olabilir. Yani çok değişen bir karakter değil. Ben böyle düşünüyorum. O zaman benim düşündüğüm doğrudur enerjisinde bir insan. Ama kırılır yani. Böyle davranırsa onu da bunu öğreten bir insan çıkar. Onu da söyleyeyim. Ama sizin için çok uygun bir insan olmayabilir. Gelecekte bunu fark edeceksiniz. Evet. Aklınızdaki kişiyle alakalı durumlar genel olarak böyle. Biraz böyle şey ya, çok değişen bir karakter değil yani. İlk insan gibi. Hani çok kendine bir şey katmak istemiyor yani. Yani öyle düşünüyor çünkü diyor ki ben haklıyım, o zaman böyledir. Yani ama yok, farklı bakış açıları da var ama öyle değil. Bunu öğrenmesi için zaman gerekecek. Kırılacak, eğilecek, bükülecek bir şekilde öğrenecek. Ama siz bunu görür müsünüz ya da o sırada siz onun hayatında olur musunuz? Orası soru işareti. Evet. Şimdi bir de yeni aşklar, yeni fırsatlara bakalım. Aklında kimse olmayanlar ya da yeni birisiyle tanışanlar buraya gelebilirler arkadaşlar. Bir bakalım aklınızdaki yani yeni aşk olasılıklarında ne var ne yok sevgili akrepler için. Şimdi bazılarınız için geçmişten gelen bir hayal kırıklığı ya da bir kalp kırıklığı hala devam ediyor. Kupa altısı bakın, nostalji enerjisi. Bir eski sevgili durumu olabilir ya da geçmişte bir arkadaşınız da incitmiş olabilir. Hiç ilişkisi olmamış arkadaşlar varsa. Ya bir insan ilişkileriyle alakalı bir kalp kırıklığınız, kalp yaralanmanız durumu var. Ya bir üçüncü kişi enerjisinden dolayı olmuş ya da böyle gerçekten kırılmışsınız arkadaşlar, incinmişsiniz. Şimdi bu konu henüz aşılmamış. Uğraşıyorsunuz bu konuyla alakalı. Bir yandan da ya o kişiyi stalkluyorsunuz ya da bu kişi sizi hala rahat bırakmıyor. Bir şekilde uzaktan haber almaya çalışıyor. Ortak mekanlara geliyor. Başka numaralardan arıyor olabilir. Ortak arkadaşlarınız aracılığıyla haber almaya çalışıyordur. İşte sürekli izliyor, bakıyorsunuz fake hesaplar, sahte hesaplardan bakıyor, like atıyor bir şeyler. Sürekli böyle bir yerlerden sizi takipte. Yani bu da sizi yormuş olabilir. Yani ne amaçlıyor bu, ne yapmaya çalışıyor falan dediğiniz bir karakteri olabilir bu kişinin. Şimdi yeni ilişkilere giden yolda bu durumun gelmesinin sebebi bazılarınız için bu geçmiş ilişkiniz, bazılarınız için ise geçmişteki herhangi bir insan ilişkisi de olabilir. Yeni ilişkilere odaklanmanızın ya da aynı döngüleri yaşamanızın önündeki engel dünya kartıyla sizin sürekli bu hikayede takılı kalıyor olmanız ve büyük resme bakmıyor olmanız yani. Büyük resimde arkadaşlar sizin için çok daha büyük fırsatlar var. Hayatınızda öncelikleriniz de bambaşka zaten. Ama siz burada takılıp kalmışsınız. O hikayenin ilerisine gidemiyorsunuz. Yani bir kalp kırıklığı yaşanmış, bunun önüne geçemiyorsunuz. Ben bunu aştım dediğiniz noktada tekrar bambaşka bir sınav üzerinden tekrar geliyor bir üçüncü kişi enerjisi. Diyorsunuz ki ben bu konuyu aştım.
Yüzleşmeyeceğim o yüzden. Ondan sonra tekrar içinizde patladığı için üçüncü kişi enerjisi başka bir insanda geliyor. Başka bir insan, başka bir, böyle böyle derken sürekli bir kalp yaralanması durumu. Demek ki büyük resme bakmak lazım. Biraz bir geri çekilin bakın. Yani nerede aynı tekrarlayan döngü nedir mesela? Tekrarlayan döngü birçoğunuz için ben söyleyeyim. Mesela bir insanda bir kalp kırıklığı yaşıyorsunuz. Yine bir insanla tanışıyorsunuz. Çok tatlı, güzel falan. Ama yine bir üçüncü kişi enerjisi çıkıyor veya tekrarlayan farklı davranışlar var. Mesela şöyle, hep uzak mesafeden dolayı sıkıntı yaşamışsınız. Bu kişi de uzak mesafede. Ya da hep yaş farkından dolayı bir sıkıntı yaşamış. Bu kişi de öyle. Ya bunu başta görüyorsunuz. Ya da işte üçüncü kişi enerjisi. Başta görüyorsunuz ama yine de diyorsunuz ki ya belki değişir. İşte bir şans vereyim. Farklı olabilir. İşte onun sevdiğim şöyle özellikleri var falan filan. Bunlara tutunuyorsunuz. Günün sonunda ne oluyor? Bir hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Yaşanan hiçbir şey boşa değildir bu arada. Ama siz zaten sonucu çoktan öngörüyorsunuz. Siz sonucunu en baştan öngördüğünüz bir şey girdiğiniz için zaten olaylar böyle döngü halde de devam ediyor. Görmüyor olsanız tamam, görüyorsunuz ama diyorsunuz ki ne bileyim belki de ben önyargılı davrandım. İşte seziyorum ama belki de doğru değildir. Belki de ben işte abartıyorum, kafamda kuruyorum falan dediğiniz şeyler işte geçer, düzelir, işte şans verelim, affedelim, merhamet davranalım dediğiniz her şey arkadaşlar günün sonunda karşınıza böyle bakıyorsunuz ki aslında kendi düşmanınızı kendiniz yaratıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla diyor ki yani büyük bir resme bak bakalım sen neyi hep tekrar ediyorsun burada? Tekrar eden şeyler ne? İşte bu. Birçoğunuz için bu arkadaşlar. Diğer arkadaşlar da bu konu olmayan arkadaşlar da gerçekten o döngü ne bir baksınlar. Aynı neleri aynı yaşıyorsunuz? Birebir aynı değildir tabii ama illa tekrarlayan şeyler vardır. Onları keşfettiğinizde farklı bir şey yapmanız lazım. Bunu da söyleyelim. Bunu açtığınızda gerçekten güzel bir ilişki yaşamanızın önündeki çok büyük bir engeli kırmış olacaksınız. Bunu söyleyelim. Biraz daha böyle bilinçaltı kayıtlarıyla alakalı bir şey çıktı. Döngülerle, karmayla alakalı bir şey çıktı ama bunu iyileştirirseniz demek ki güzel bir şeyler açılacak gibi görünüyor. Çünkü dünya kartı aynı zamanda bir şeylerin sonucunu almak, yani ödülünü almaktır, tamamlanmasını yaşamak, meyvesini almaktır artık yani. Bir ödülü olacak bunun size. Yani mezun olup diplomayı almak gibi düşünebilirsiniz. Evet, yine aşk olasılıklarında da bu şekildeydi durumlar. Son olarak bir de kariyere bakalım. Kariyerde ne var ne yok acaba? Aa, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir zafer kazanıyorsunuz. Zamanı var ama. Yani çok mücadele ettiğiniz bir konu var. O deli gibi çabalıyorsunuz bu konu için. Yani uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz ki işte ben ne yapayım? Güç kartıyla biraz böyle işte kendimi tutayım. Belki birikimimi yapayım. İşte maddi olarak güç kazanabilmek için işte iradeli olayım, sıkı çalışayım, disiplinli olayım. Hani biraz kendimden vereyim. Hani nasıl derler, zamanımı işte ona göre ayarlayayım. İşte insanlar gezip tozarken belki siz uğraşıyorsunuz falan. Böyle bir konu olabilir. Değnek yedisi ciddi bir çaba var. Yani rekabet de çok olabilir. Çok fazla rakibiniz de olabilir bu bahsettiğimiz konu. Bazılarınız belki sınava girecek olabilirsiniz ya da işte çok fazla mülakatı olan bir işe başvuruyor olabilirsiniz vesaire gibi bir konu. Bu konuda bir zafer kazanacaksınız. Bakın bir yükseliş, bir terfi var. Yani ilerleme var hayatınızda ve olumlu anlamda. Sizi böyle gerçekten ya kutlamalarla falan bakın at üstünde bu savaş kazanan, savaşta işte galip olan ve zafer kutlaması yapan bir kişi bu. At üstünde karşılanıyor herkes tarafından. İşte şeyler falan böyle taçlar, zafer şeyleri. Bakın ne kadar güzel bir kutlama. Hani insanların sizi takdir edeceği, yükseleceğiniz bir duruma doğru gidiyorsunuz. Biraz zaman alacak ama Tılsım Kraliçesi kartı ama çok güzel para kazanacaksınız bu durumdan. Yani ciddi bir para gelecek size. Tatmin olacağınız gerçekten bir şeye doğru, geleceğe doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. İşte birçoğunuz şey gibi davranıyor olabilirsiniz. Çevrenizde sıkıntılar var birçoğunuzda anladığım kadarıyla. Hani diyorsunuz ki işte bu sıkıntılar var. Çevremde işte iş yaptığım insanlar işte beş para etmez. <laughs> Ya da işte hani onlara neler neler işte katıldı, hayat onlara ne güzel fırsatlar verdi, ben de bir türlü olmadı dediğiniz ne varsa arkadaşlar ben umursamıyorum deyip içinize taktığınız olaylar meyvesini verecek güzel anlamda ve o terfiyi alacaksınız, o yükselişi elde edeceksiniz. O işe kabul edileceksiniz arkadaşlar. Ben çok güzel bir enerji alıyorum ve böyle bazılarınızın alacak bir parası var bir yerden. Böyle bir toplu para gelebilir. Bir türlü gelmeyen bir para olabilir. İşte alacağım tazminatımı alamıyorum falan dediğiniz bir durum varsa bunu da artık böyle çekişmeli bir şekilde en son işte mahkemede, davada buradan da galibiyetle ayrılacağınızı görüyorum arkadaşlar. Yine kazanan siz oluyorsunuz bu hikayede. Bu hikayede yanan başkaları, siz değilsiniz. <laughs> Onu söyleyeyim. Güzel bir enerji aldım. Evet. Sonra bir tane de tavsiye kartı seçelim. Tavsiyeler kısmına gelelim. Akrepler için bir tavsiye alabilir miyiz acaba? Şu yüksek benliğimizden mesajlar destesinden seçeceğim. Akrepler için bir tavsiye lütfen. Şöyle bir şey. Güzel. Ne diyor kartta? Bir değişiklik yap, ne kadar mükemmel sonuçlanacağını göreceksin diyor. Özellikle mesela bir iş fırsatı sunuldu ama taşınmanız gerekiyor. İşte bir hayatla alakalı güzel bir şans fırsatı elde ettiniz ama yani bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyorsa o fırsatı bir düşünün. Mantıklı geliyorsa arkadaşlar değerlendirin. Çünkü diyor ki ne diyordu? Bir değişiklik yap, ne kadar mükemmel sonuçlanacağını göreceksin diyor. Belki gerçekten güzel şeyler sizi bulabilir ki zaten öyle diyor. Bir de evet hayır cevabı seçelim. Aklınızdan bir soru tutmanızı rica ediyorum. Güzelce odaklanalım. Evrenden mesajlar destesi bu. Bazen ilgilenen arkadaşlar olabiliyor. O yüzden destelerin isimlerini de söylüyorum. Güzelce odaklanalım. Aşk, para, kariyer, eğitim fırsatları, yurt dışı fırsatları herhangi bir konu olabilir. Aklınızdan geçen ilk soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet hayır şeklinde cevabı verilebilecek bir soru olsun. Güzelce odaklanalım.
Evet, tuttunuz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, neymiş bu sorunun cevabı? Cevap belki. Şöyle bir belkimiz var. Nasıl bir belki bu? Cevap filizleniyor, hazır olduğunda ortaya çıkacak demiş. Güzel. Güzel bir enerji. Yani henüz daha böyle şey olmamış. Daha inşa ediliyor. Yolda yani. Altta böyle bir ilerlemeler var ama hazır olduğunda ortaya çıkacak diyor. Evet arkadaşlar, bu da artık bugünün mesajı olsun size. Işık olsun, şifa olsun sevgili akrep burçları. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.